Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Onlar ünlü anne babaların tanınmayan çocuklarıydı. Kimi annesiyle kulislere taşındı, kimi set aralarında babasını bekledi. Gün geldi o çocuklar büyüdü. Şimdi her biri anne babalarının kendilerine bıraktığı bayrağı gururla taşıyor. İşte dünün çocukları, bugünün yıldızları olan o isimler. Kemal Sunal, Ali Sunal. Komedi filmlerinin unutulmaz oyuncusu merhum Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal, babası gibi oyunculuğu seçti. Propaganda dahil birçok filmde babasıyla birlikte oynadı. Ali Sunal şimdilerde Güldür Güldür Şov ile ekranlarda. Tanju Korel, Bergüzar Korel. Binbir Gece dizisiyle yıldızı bir anda parlayan Bergüzar Korel'in başarısı aileden geliyor. Esmer güzel oyuncu, sahnelerin usta isimlerinden Tanju Korel ve Hülya Darca'nın kızı oluyor. Yıllarca setlerde babasını izleyen güzel isim, yeni neslin başarılı oyuncularından biri. İsmail Düvenci, Ceyda Düvenci. Beyaz perdenin ve televizyon dizilerinin vazgeçilmez ismi Ceyda Düvenci de kendisine meslek olarak babasının yıllarca emek verdiği oyunculuğu seçti. Canlandırdığı karakterlerle izleyicilerin gözünde ayrı bir yer edinmeyi başaran Ceyda Düvenci, İsmail Düvenci'nin kızı oluyor. Genç oyuncu Doğa Rutkay da babasının izinden yürümeyi tercih eden yıldızlardan. İlk kez 9 yaşındayken Bir Halk Düşmanı isimli oyunda sahneye çıkan ve babasının kızını oynayan Rutkay, ardından Keşanlı Ali Destanı ile izleyici karşısına çıkmıştı. Birçok televizyon dizisinde boy gösteren Doğa Rutkay için babası, "Kızımla gurur duyuyorum" diyor. Oynadığı cesur sahneleriyle adından söz ettiren Fadik Sevin Atasoy da babasının izinden yürüyenlerden. Oyuncu Sönmez Atasoy'un kızı olan Fadik Sevin, Bizim Evin Halleri isimli dizi ile kariyer hayatına başladı. Son olarak rol aldığı Zeynep'in 8 Günü isimli film yüzünden eleştirilere maruz kalan genç oyuncunun en büyük destekçisi ise meslektaş olduğu babasıydı. 90'lı yılların başarılı jönlerinden olan Gökhan Arsoy, Yeşilçam'ın sayılı yakışıklılarından Göksel Arsoy'un oğlu. Kendisini oyunculuğa adadığını söyleyen Gökhan Arsoy, birçok projede izleyici karşısına çıktı. Oğlunu ekranda izlemenin büyük bir keyif olduğunu söyleyen Arsoy, oğluyla gurur duyduğunu her fırsatta dile getiriyor.
Hülya Koçyiğit, Gülşah Soydan. 1980'li yılların Yeşilçam'a kazandırdığı çocuk yıldızlardan biri de Gülşah Soydan. Şimdilerde Alkoç Otellerinin varisi Ender Alkoçlar ile evli olan Gülşah Soydan, o yılları tanımlarken hayatımda yaşadığım en güzel günlerdi diyor. Kendisi ünlü Yeşilçam'ın yıldızlarından Hülya Koçyiğit'in kızı. Filiz Akın, İlker İnanoğlu. Filiz Akın'ın Türker İnanoğlu ile olan evliliğinden dünyaya gelen İlker İnanoğlu, izleyicinin karşısına ilk kez yumurcak tiplemesiyle çıkmıştı. Şimdilerde Arka Sokaklar isimli dizide gözü kara bir komiseri canlandıran İlker İnanoğlu performansı ile göz dolduruyor. Cihan Ünal, Irmak Ünal. Tiyatro dünyasının zirvedeki isimlerinden birisi olan Cihan Ünal'ın kızı Irmak Ünal, eğitim hayatını Amerika'da tamamladı. Türkiye'ye döndükten sonra Kampüsistan adlı diziyle baba mesleği olan oyunculuğa ilk adımını attı. Sonrasında birçok filmde oynayan Irmak Ünal, "Babam bana destek olmuyor" açıklamaları ile gündemi meşgul etmişti. Sadri Alışık, Kerem Alışık. Sinemanın turist Ömer'i Sadri Alışık'la Kamelyalı kadını Çolpan İlhan'ın oğulları Kerem Alışık 1960 yılında dünyaya geldi. Sadri Alışık'ın en büyük isteği sanatçı bir ailenin içinde büyüyen oğlu Kerem Alışık'ın oyuncu olmasıydı. Kerem Alışık babasını kaybettikten sonra onun hayattayken çok istediği şeyi yaptı ve Fırtınalar adlı diziyle oyunculuğa ilk adımını attı. Leman Sam, Şevval Sam. Karadeniz müziğinin güçlü isimlerinden Şevval Sam da sanatçı bir aileden geliyor. Türk pop müziğinin duayen isimlerinden Leman Sam'ın kızı olan sanatçı, mesleğe reklam müzikleri yaparak başlamıştı. Birçok albüme imza atan Şevval Sam, şu anda sanat hayatına oyunculuk olarak devam ediyor. Aysel Gürel, Müjde Ar. Yaptığı açıklamalarla magazin basınına malzeme veren Müjde Ar, Türk televizyon tarihinin ilk dizisi Aşk-ı Memnu ile şöhreti yakalamıştı. Söz yazarı Aysel Gürel'in kızı olan Müjde Ar, kısa sürede aranılan bir oyuncu oldu. Son olarak NTV'de yayınlanan Güzel Haberler programını sunan Müjde Ar'ın 100'ü aşkın filmi bulunuyor. Eğlence programlarının renkli sunucuları Süheyl ve Behzat Uygur kardeşler, Türk izleyicisinin kalbinde ayrı bir yere sahip. Babaları Nejat Uygur'un izinden yürüyerek kendilerini oyunculuğa adayan kardeşler, sadece tiyatroda değil, sinemada da kendilerini ispatladılar. Beş oğlundan ikisiyle meslektaş olan Nejat Uygur, "Oğullarımın hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum" demişti.
Ali Şen, Şener Şen. Komedi filmlerinin duayen ismi Şener Şen, 1941 yılında dünyaya geldi. Bir dönem Muş'ta köy öğretmenliği yapan, sonrasında ise belediye tiyatrosunda sahneye çıkmaya başlayan Şener Şen, Sözde Kızlar filmi ile sinemaya adım attı. Şevval Sam, Emir Tarık Tekin. Kanal D ekranlarının popüler dizilerinden biri olan Sadakatsiz dizisinde Selçuk Dağcı karakterini canlandıran isim, Şevval Sam'ın oğlu, Leman Sam'ın torunu Emir Tarık Tekin'dir. Emir Tarık Tekin, 1997 yılında doğmuş, şarkıcı ve oyuncu Şevval Sam ile Beşiktaş'ın efsane futbolcusu Metin Tekin'in oğludur. Emir Tarık Tekin, Oxford Üniversitesi'nde drama eğitimi almıştır. Daha önce Can Evrenoğlu'nun Çıplak dizisinde oynamıştır. İzzet Altunmeşe, Fırat Altunmeşe. Fırat Altunmeşe 1990 yılında İstanbul'da doğmuştur. Bir abisi, bir ablası vardır. Babası türkücü olan İzzet Altunmeşe'dir. 2014 yılında Kaçak Gelinler dizisinde başrollerini Açelya Topaloğlu, Selin Şekerci, Deniz Baysal, Furkan Andıç, Fırat Albayram ile paylaşmıştır. 2019 yılından beri de Fox TV'de yayınlanan Mucize Doktor dizisinde oynamaktadır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.